Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfak, köşe başı, havuzlu, otoparklı, bağımsız, gönül rahatlığıyla oturabileceğiniz harika bir lokasyonda bulunan muhteşem bir villa. Gerçekten lokasyon olarak harika bir lokasyonda, çarşı merkezine sadece dakikalar içinde yürüme mesafesinde yürüyebileceksiniz. Zaten hemen yol üzerinde tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir mevkide burası. Bu villa harika, kaçırmamanız gereken fırsatlardan bir tanesi. Villamızın satış fiyatı, köşe başı olanın fiyatı on bir milyon T L. Diğer villamızın satış fiyatı ise, ön cepheye bakan villamızın satış fiyatı ise on milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız güzel bir pazarlığımız mevcut bunlardan. Niye derseniz gerçekten yapan kişi esnaf biri. Yani esnaf olan bir insanla pazarlık yapmak zaten güzel bir şey. Sizi anlayabilecek bir insanların olması güzeldir. En azından ortayı bulup bir şekilde bu villalara sahip olabileceksiniz fiyat konusunda. Çünkü mevki olarak harika. Efeler Mahallesi'nde bulunuyor. Hemen Adnan Menderes Bulvarı'na üçüncü parselde bulunuyor bu villamız. Yani hemen yol üzerinde çıkın. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz marketinden tutun, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz mevkide hemen çarşıya da dakikalar içerisinde yürüyüp banka olsun, diğer kurumlar olsun, onlara da yürüme mesafesinde maksimum bankalara da beş dakikada filan yürüyerek gidebilirsiniz. Aracınıza zaten saniyeler ya da dakikalar içerisinde olacaksınız. Çok güzel bir lokasyonda bulunuyor. Köşebaşı villamızın tanıtımını yapalım biz. Biz buradan merhaba deyip girdik. Girdik, burası otopark giriş bölümümüz. Buradan aracınızı getirdiniz, park ettiniz. Otopark içinde bir yaya girişimiz daha mevcut bırakılmış. Ama bizim yaya giriş bölümümüz oradan da bir tane var. Yani çift kişili yaya girişiniz mevcut. Buraya getirdik, aracımızı park ettik. Ondan sonra burası zaten denge motor bölümü. Burada hemen ön tarafında güzel, güzel seramiklerle şık dekore edilmiş. Şu an içerisi dolduruluyor havuzumuzun. Güzel bir görüntüye sahip. İçerisinde yüzüp kullanışlı bir havuzunuz mevcut olacak. Ön tarafına bakan. Havuzumuzdan çıktık serinledikten sonra geldik. Burada da duşumuzu aldık. İçeriye doğru gidelim. Burası da zaten böyle kullanabileceğiniz veranda alanı olarak yeterince masanızı atıp ailenizle saatlerce sohbet edebileceğiniz bir alan. Burası bir diğer yaya girişimiz. Bu villamız köşe başı. Buradan da evinize gelip girebileceksiniz. Bahçe alanı yeterince var. Şu villamızda toprak alan yok. Bazı kişiler geliyor, ben toprakla uğraşmak istemiyorum, yurt dışına gidiyorum ya da buradan gittiğimde geldiğimde yabani otlar içerisinde büyümüş, villaya zarar vermiş, bahçe alanını otları büyümüş, havuzun içine dökülmüş, havuzun kirleniyor. Çoğu kişi gerçekten topraklı bahçeli bir villa istemiyor artık. Seramiğim olsun diyor, geldiğimde yıkayayım hemen tertemiz evimi kullanmaya başlayayım diyor. Çünkü bahçıvanla diğerlerle uğraşmak beni yoruyor ve istemiyorum diyor. Güzel böyle bahçe üzerinde aydınlatmalarımız da var. Korkulukları da yapılmış bahçe üzerine. Dış cephesi zaten harika. Sıva minerali yapılmış, güzel giydirilmiş, spot aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Bu villada aradığınız her şey var. Lokasyonundan tutun iç malzemesine kadar, iç kullanımına kadar harika bir villa. Güzel böyle giriş bölümünde de seramikler kullanılmış, güzel apliklerle de aydınlatılmış girmiş. Biz evimize merhaba deyip girelim.
Girdiğimizde bizi gerçekten güzel, şık, dekore edilmiş lüks bir salon alanı karşılıyor. Güzel spot aydınlatmalarla aydınlatılmış, gerçekten güzel görüntüye sahip olmuş. Güzel böyle duvarda çalışma yapılmış villamızın içerisinde. Burada zaten bu gördüğünüz kat klima tesisat sistemi çekilmiş. Hepsi dışarıya verilmiş tesisatlar çekilmiş. Direkt getirip duvarı kırmanıza gerek yok. Klimanızı getirip takacaksınız. Başka yapmanız gereken kırma işlemleri mevcut olmayacaktır. Şuraya getirdiniz. Güzel bir oturma grubunuzu yerleştirdiniz. İsterseniz televizyonunuzu buraya kurarsınız. İsterseniz de burada da bir küçük bir duvarda çalışma yapılmış. Getirip televizyonunuzu buraya kurabileceğiniz bir alanınız var. Salon yeterince büyük gerçekten arkadaşlar. Şuraya da güzel bir aileniz büyükse, kalabalık bir aileyseniz şurada güzel büyük bir yemek masası indirdiğinizde tadından yenmez gerçekten. Salon içerisinde çok güzel bir havuz görüntümüz mevcut. Gerçekten güzel. Biz hemen gelelim mutfak alanımıza. Ayrı mutfaktan oluşuyor. Şöyle geldiğimizde bizi güzel tatlı bir mutfak alanı karşılıyor. Hemen tezgah üstünde güzel bir penceremiz mevcut. Biz hemen şöyle şeyini de kaldıralım. Otomatik panjur tesisatlarımız bütün kapı ve pencerelerimize hazır bir şekilde. Şöyle şurada bulaşık makinesi alanınız, set üstü ocak, buraya dam bombanız, fırınınız, buzdolabınızı yerleştirdiniz. Siyah ve beyaz renk tonları gerçekten muhteşem bir görüntü göstermiş salon içerisinde, mutfak içerisinde güzel de spot aydınlatmalarımız var zaten. Biz çıkalım yavaş yavaş gelelim. Gelelim üst kata doğru şu an dört artı bir ayrı mutfak, köşe başı tam lokasyonda, merkezi lokasyonda gerçekten harika bir konumda. Burada böyle gördüğünüz gibi bir klozetiniz, lavabonuz hazır burada. Burada da ekstra depo olarak kullanacağınız bir merdiven altı boşluğu var. Biz gelelim yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Siyah ve beyaz mermerlerden yapılmış merdivenlerin spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Şurada böyle merdiven boşluğuna güzel dekore edilmiş duvar kağıdı tarzında bir çalışma yapılmış merdiven. Gerçekten görüntüsü harika. Biz geldik. Hemen yukarı çıkar çıkmaz bizi merdivenlerden bir oda alanı karşılıyor. Biz geldik. İdeal büyüklüğe güzel bir Fransız balkona sahip, ön cepheye bakan bir Fransız balkonumuz mevcut. Buraya da getirdiniz. Şöyle ben yapayım. Bunu çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir oda. Getirdiniz. Burada tek kişilik bir bazanızı indirdiniz. Çocuk odası olarak indirdiniz. Zaten kitap okumak için buraya bir aplik kullanılmış. Sağ tarafa da gardırobunuzu yerleştirdiniz. Zaten didime doğalgaz geldiğinde şuraya zaten getirip takacaksınız doğalgaz tesisatınızı. Burası klima yeri. Karşıya da televizyonunuzu kurdunuz. Perdelerini de takın. Muhteşem bir oda alanı olacaktır zaten. Ortak kullanım alanı banyo alanı burası. Elektriğimiz şu an banyoda yok. Bunun aplikleri takılıp yapılacak. Şuraya güzel bir duşakabin gelecek. Ondan sonra şuraya çamaşır makinesi yeriniz ve termison yeriniz de hazır. Klozetiniz ve lavabo bölümünüz. İçerisi gayet güzel, büyük bir banyo alanı. Biz hemen gelelim bir diğer odamıza.
Buraya da geldik. Güzel bir bir yine kitap okumak için bir aydınlatma alanı bırakılmış. Buraya yatağınızı yerleştirdiniz. Sağ tarafta gardırobunuz güzeldi. Bir perde seçtiniz mi aydınlatması zaten harika. Hiçbir şey demeye gerek yok. Gerçekten oda içerisi güzel. Duvarlarda da yatak başlıklarında güzel dekore edilmiş. Burası da bizim ebeveyn odamız. Ebeveyn banyolu oda alanımız. Burada böyle ben hemen kitap başlığını açayım buradaki diğer odalardaki gibi. Güzel böyle yatak başlıklarında duvarında güzel çalışma yapılmış tüm odalarımızda. Biz getirdik yatağımızı şu şekilde yerleştirdik. Güzel bir şekilde konseptlendirdik. Getirdik şuraya da gardırobumuzu yerleştirdik. Ondan sonra sol karşı tarafında da şurada hemen burada da banyomuz mevcut. Buraya bir duşakabin alanı gelecek. Zaten firma tarafından bu yapılır. Şöyle bir banyo duşakabini geldiğinde lavabomuz, klozetimiz ve banyo alanımız. Burası ebeveyn banyosu. Şurada da güzel tatlı bir balkon alanımız mevcut. Buradan da görebileceksiniz. Havuz ve köşe başı görüntüsü harika bir konum ve lokasyonda bu villamız. Biz hemen gelelim yavaş yavaş üst kata doğru gidelim. Şurada yine tekrardan gördüğünüz gibi merdivenlerin siyah ve beyaz renk tonları gerçekten görüntü olarak harika kılmış. Gerçekten muhteşem. Merdiven boşluğuna hiçbir şey demeye gerek yok. Güzel bir çalışmayla görüntü elde edilmiş. Merdiven boşluğunda görüntüsü gayet güzel ve tatlı bir görünümü var. Biz gelelim hemen üst kata doğru çıktığımızda en üst katımızda burada bizi karşılayan bir oda alanı karşılıyor. Gayet geniş ve büyük bir oda alanı. Yine başa, yatak başlığında apliklerimiz var. Yatağımızı yerleştirdik. Sağ tarafında güzel bir gardırop tasarlayabilirsiniz. Ön taraftan teras alanına çıkıyorsunuz. Şurada da bir penceremiz zaten var. Aydınlatmaya hiç şey demeye gerek yok. Tavan yüksekliği zaten harika en üst katta. Bu oda alanımız gerçekten muhteşem. Biz gelelim diğer ortak kullanım alanının banyo alanına. Buraya da aynı şekilde aydınlatması yapılacak. Şuraya güzel bir duşakabin geldiğinde banyomuz muhteşem, harika. Burada da havalandırma penceremiz var zaten. Biz ortak kullanım alanı olan teras alanına açılan kapıdan girelim. Şöyle gayet gerçekten güzel bir esintisi var. Güzel bir rüzgarımız da esiyor teras alanımızda. Üstü kapatılmış spot aydınlatmalarımız da yapılmış. Tüm evrak eksikliği hiçbir şekilde mevcut değildir. Tüm evrakları tamdır. Satışa hazır, iskanı alınmış, yapı denetimden tamamen yüzde yüz geçmiş. Hiçbir sorun e, çıkmayacak şekilde bu villaya sahip olabilirsiniz. Fiyatımız da gayet makbul bir fiyat. Çarşı lokasyonunda bulunuyor. Bu köşe başı olan villamızın satış fiyatı on bir milyon T L. Yan taraftaki villamızın satış fiyatı on milyon beş yüz bin T L. Çarşı merkezi lokasyonunda Efeler'de denize dakikalar içerisinde ulaşabileceğiniz, çarşıya zaten hemen yanı başınıza yürüme mesafesinde. Şimdiden diyorum alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.